Tamamdır. Yağlı saçın tek çaresi bu. Ben hemen kıyafetimi değiştirip geliyorum. Sonra güneş kremi süreceğiz. Hava soğuk ama yine de süreceğiz. Çok soğuk. Yemin ediyorum çok soğuktu ama yine de spora geldik. İlk üç gün spora gelmeyince artık dedim ki hani şanslı dedim yani. Ben video çekince spor... Gerçekten bak ben video çekmeye başladım. Bir hafta spora gelmemeye başladık. Kızın sınavları varken daha çok gezecektim ama geçen hafta sınavları başladı. Her neyse. Geldik vallahi. Sizinle konuşamadık. Bugün beşinci gün ve e, sabah direkt kalktık. Kahve içerken böyle azıcık çekmeye çalıştım. Çünkü çok çok acelemiz vardı. Kahve içtik. Cumartesi olduğu için acelemiz vardı. Biz öyle ondan sonra benim işlerimi halletmeye gittik. E, çanta işlerim falan vardı. Hem kargoları verdim hem de almam gereken çantalar vardı. Onlar yeni gelmişti. Onları aldım. E, işte ondan sonra eve geldik. Direkt üstümüzü başımızı değiştirip spora geldik. Çünkü kapanacak spor sekizde. Ondan artık sekizden sonra yemek yaparım. Birlikte yeriz. Büyük ihtimalle pırasa yapacağım. Bunları söylemek istedim. Haber vereyim dedim. Beşinci günde böyle başladık. Spora geldim. Bundan sonra devamını zaten çekerim. Ben bu taytı zaten her seferinde linklere falan bırakıyorum. Büyük ihtimalle tayt linki falan olması lazım aşağıda. Geçen gün, e, dün hatta biz şeye gittik ya, K F C'ye falan gittik ya kızlarla. Orada kızın birinde bunun haki rengini gördüm. Direkt bu taytındı. Ya da farklı markada olabilir ama haki rengini çok beğendim. Kesinlikle ama kesinlikle almayı düşünüyorum diyorum ve artık içeri gidiyoruz spor için.
Bak yemin ediyorum.
Kahve içmeseydik K S P'ye giderdik.
<laughs> Evet ya, gerçekten. Yeter artık Seda. <laughs> Bugün üçüncü kahvemiz olacak. Böyle böyle yapma. Çok içtik kahve, hayır. Ama yürüyüşe çıkalım.
Sana uyar mı?
<laughs> O aynayla konuşuyor.
Bana uyar. Uyar.
Ben bu halimi özlemişim. Yemin ediyorum sonunda. Neyse üstü değiştireyim de ondan sonra bakarız. Eve gidip yemek yiyeceğiz.
Meç ağırlık, ben bugün proteinle başlayacağım bu arada. Yürüyüşe çıkamayız.
Neden?
Yarın sabah yürüyüşe çıkalım.
Aa, çok iyi ama bakın. Üst okey ama altı hala azıcık sallanıyor. Biz eve geldik. Ben direkt ağzıma çikolata attım. Dişim ağrıdı. Sana demiyorum. Çok acıktım. Hemen yemek yapmam lazım. Hem de hemen. Yumurtalı pırasa.
Yumurtalı pırasa.
Anne her hafta aynı şeyi söylüyorsun. Her hafta pahalı pazar. Alış. Markete gittik. Türk kahvesi yoktu. İlk defa böyle bir kahve aldık A yüz birden. Normalde hep Mehmet Efendi'nin bizim içtiğimiz kahve. İlk defa böyle alıyoruz. Çünkü Mehmet Efendi'yi seviyorduk. Bitterli puding aldık tabii ki de. Belki yeriz. Yarın da olabilir. Ardından şu iki tane bezelyeden aldık. Normalde bugün yapardım ben bu bezelyeleri. Çok seviyorum. Yani her türlü bezelye olabilir aslında ama bugün yapardım, yaptım dedim. Yarın Yeşimler gelecek. Yeşim çok seviyor. O yüzden bezelye mezesini yarın, bezelye mezesini evet yarın yapacağım. Cidden çok güzel oluyor. Biz çok seviyoruz. Yarın artık çekelim, gösteririm. İki tane de ondan aldım. Bir de yoğurt aldım ayran yapmak için. İçine hemen baharat ekleyeceğim. Yemeğe eklemedim. Sadece salça ekledim. Buna baharatları ekleyeceğim. Karabiber, pul biber, kimyon.
Sonunda beşinci günün akşam yemeğiyle birlikteyiz. Gerçekten çok acıktım. Yani aceleyle ne yapabilirim diye düşündüm. Sonra pırasalı yumurta geldi aklıma. Hemen şipşak yaptım. Zaten inşallah pişmiştir. Şimdilik böyle ayran ayran bir şeyler idare edeceğiz. Çünkü acıktım. <laughs> Bayağı acıktım. Kahvaltılık. İşte benim en sevdiğim tabii ki de kapya yok. Ee, bu biberi çok seviyorum biliyorsunuz. Her yemekte kesin oluyor. Genelde bu tarz yemeklerde oluyor çorba haricinde. Onun dışında zeytin var. Yeşillik var. Ayran var. Güzel duruyor. Şu şekilde beyaz çay demliyorum. Bunu içeceğiz. Bu da benim bardağım.
Çay içeceğiz. Siz ne yapıyorsunuz?
Ve altıncı günden de karşınızdayım. Günaydın. Ben duş aldım. Duş alırken Seda kahvaltıyı hazırlamış. Dedim ne yaptın? Yulaf yaptım. Dedim neden bugün yulaf yaptın? İşte dün yemedik abla dedi. Ama dedim ki ondan önceki gün yemiş. Dün zaten yapmadık. Seda şu an annemlerle konuşuyor. Şimdi içeri gidip yulaf yiyeceğiz. Ondan sonra evi temizleyeceğim. Şehzade gibiyim. Bu arada dedim ki azıcık bir makyaj yapayım. Yaptım makyajı bakın. Ama olay bir makyaj oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ama işte azıcık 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 sonuç bu. Sonuç bu da. Bir saniye toka da alacağım saçıma. Sonra yemek yapacağız. Ya ya benim tripodu gördün mü? Yok, bulamıyorum tripodu. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. Bugün full ev temizledik. Evet, dün bahsettiğim şeyi size söylemek için aslında özel kamera açtım. Çünkü yanında bir tek lahana yapacağız. Bu bezelyenin dışında. Bezelyeyi anlatayım dedim direkt. Ee, meze gibi zaten. Çok az zeytinyağı alacağım. Soğanları. Bir tane soğan doğradım, bunu kavuracağım. Ben bu bezelyeyi kullanıyorum.
Bezelyeyi ben çok seviyorum.
Afiyet olsun.
Vitor Hugo'dan yüksek bir top. Dorukhan. Yükseliyor Dorukhan. Fatih.
Dorukhan da iki kere adı geçti. Kaçıncı dakikadayız? yetmişinci dakika.
Ay şu an çok mutluyum.
Eve gidene kadar yürü, sen erir. Kimden mi gördün?
Ama bunu yiyeceğime mesela döner yerim daha iyi. Döneri daha çok seviyorum.
Ama ben bunu
Ama arada bu da gider.
Yavaş yavaş yiyeceğim. Hemen bitmesin.
Tamam.
<laughs> Yavaş yavaş ye.
Tadını çıkar bir ya.
Evet doy. Gözün bir daha arar hızlı yersen. Sabaha kadar o şeyleri izledim. Bahsettiğim var ya TikTok'taki iki çift. Abi çok güzel yiyor kadın ya.
Kadın gerçekten güzel ya ama erkek çok çirkin ya.
Onu izlemiyorum da kadın böyle iki tane dürümü yedi. İki koca dürümü yedi. Dedi ki bir tane de olsa bir daha yerim. Vallahi ben de olsa ben de yerdim. Öyle güzel yedi ki. Onunla birlikte yedim sanki.
Aşk o erkek vallahi çok çirkin ya. Benim midem böyle.
Hı hı.
Hmm.
Öyle yemiyor.
Bir de sakalı falan var.
Ama güzel yemek yapıyor ha. Güzel doğuruyor bir şeyleri. Vallahi helal olsun yani. Gerçekten adam güzel yapıyor ama.
Aşk o aşçı zaten.
O gerçekten. Özellikle de gece atıştırmalıkları yapıyor böyle sürekli.
Evet.
Güzeldi. Kaşar bir eriyor böyle fırına attı. Sonra üzerine sos sürdü. Of. Hep ben çok konuşuyorum yani. Sen hiç konuşmuyorsun yemekler. Çekirdek yiyen gerçek bir kancıktır. <laughs> Siz şimdi. Adam çok güzel söylüyor ya.
Çekirdek yiyen insan kendisine saygısı olmayan bir kancıktır.
Yemek yemeyi herkesten çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum.
Aşkı yemek yemeyi sevmeyen insan yok.
Var var.
Var ya.
Aramızdan birisi de sevmesin ya.
Evet ya.
Ben
Aşkım pizza desek yeriz yine.
doydum.
Vallahi ama.
Allah'ın işine bak.
Şey demişim o zaman şey yapalım. <laughs>
Ziyan olacak.
Abim gibi evet. <laughs>
Yoksa sevmem yani, değil mi?
Yemin ederim yemek yerken çok mutlu oluyorum.
Bugün son gün ve kamerayı şimdi açıyorum. Bilmiyorum ama bugün moralim çok bozuktu. Aslında bir sebep yok. Diyeceksiniz ki yani bir sebep var mı, bir şey var mı? Yok. Sadece sabah kalkarken galiba tersimden kalktım. Bir de rüyamda çok abuk subuk şeyler gördüm. Böyle o biraz moralimi bozdu. İnşallah bir şey olmaz. Ama ben birazcık böyle hani rüyamda gördüğüm şeylerden etkilenen biriyim genelde. Öyle yani bugün birazcık moralim bozuk. Bunu söylemek istedim. Güne çok saçma sapan bir şekilde başladım. Şu an saat <laughs> dört yirmi ve yani kahvaltı edesim yoktu. Yapmak istemedik. Sonra dedik ki ne yapsak falan. Spora gittikten sonra geldikten sonra yemek yesek. Sonra spora gidesim de yok. Yani son güne de tam bu denk geldi ama evde ne var? <laughs> Hindistan cevizi de yokmuş şansımıza. Neyse, bitterli puding vardı. Bitterli puding yaptım. İçerisine ben biraz daha kakao, kakao koydum ki biraz daha acı olsun diye. Bir de mısır patlattık. Yanında da yeşil çay var. Harry Potter'ı izleyeceğiz. Haftanın bugün son günü ve şu anda bitterli puding yiyorum. Yanına da mısır patlattık. Yeşil çayla onu yiyeceğiz. Akşama yemek yapasım <laughs> yok ama video çekiyorum diye yemek yapacağım. Geçen sefer karnabahar yapmıştım fırında. Bayağı uzun süre, yani böyle pişme süresi çok uzun ama bunları yedikten sonra Harry Potter'ı izleyeceğiz. Hala bitiremedim. Hala devam ediyorum izlemeye. Harry Potter'ı izledikten sonra yemek yaparız. Yani ya da ben duş alırım. Duştan sonra yemek yaparız. Belki kendime gelirim duş aldıktan sonra. Öyle spora bugün gitmeye çalışacağız. Kesinlikle gideriz herhalde. Neden yeşil çay? Çünkü vicdan rahatlatmak için. <laughs> Belki hasta gibiyim. Böyle bir kırgınlık var. O da olabilir mi? Çünkü yataktan çıkmak hiç istemedim. Çok üşüyordum. Şu an bu da kahvaltı niyetine artık. Kışın çok güzel gitmiyor mu patlamış mısır?
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Aslında çok uzatmayacağım. Videoyu kapatacağım. Hatta özür dilerim. Çünkü bugün adam akıllı çekemedim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama size öğlen e, moralim birazcık bozuk olduğunu, rüyalarım, rüyada gördüğüm şeylerden dolayı birazcık kötü hissettiğimi söyledim. Gerçekten de, gerçekten de bugün çok berbat bir gündü. Sürekli sabahtan beri bir şeyler yiyorum. Moralim bozuluyor. Anlamıyorum. Yani hiçbir şey yapasım yoktu ve hiçbir şey de yapmadım. Annem akşama doğru aradı. Normalde annem hastaneye gidecekti. Da böyle ameliyat durumları <laughs> falan vardı. Yani biz aradık. Yani dedik hani hastaneye gittin, ne oldu, tarih verdiler mi falan dedik. Dedi ki ben teyzenlere gidiyorum. Neden gidiyorsun teyzemlere falan yaptık böyle. Teyzemin eşi vefat etmiş. Bu arada hiç beklemediğimiz teyzemdi. En küçük teyzem. Yani daha teyzemin yaşı kırk iki kırk üç falan. Eşi vefat etmiş. Bugün ne yediklerimizi olunca gösterdim. Hatta akşam konuşamadım ama çektim. Dünden falan böyle lahana vardı ama lahana bozulmuştu. Çok kötüydü. Onu attık. Onu yemedik. Sadece menemeni yedik. O kadar. Başka işte puding falan yedik. Sonra biz yine böyle bir şeyler atıştırdık. Çünkü hiçbir şey yapasımız yoktu. Yani öyle ya. Bugün bugün hiç saymayın. Hiç olmamış gibi yaşayalım. Hiç beklenmedik kişiden böyle bir şey alınca şaşırdık otomatik olarak. İşte hiç beklenmedik anda gelince çok şaşırttı hiç beklenmedik bir kişiden. Hani büyüklerin bile yedi kardeşler, büyüklerin bile eşleri yaşıyorken burada yedi kız kardeşler, erkek kardeş hariç.
Öyle ol, en küçükten bekleyince bir şaşırdılar herkes zaten. İşte ölüm gerçekten bazen ansızın geliyor ki bazen hep öyle. Kimin ne zaman vefat edeceği hiç belli olmuyor. Bugün bunu çok daha iyi anladık. Neyse, bu konu benim videolarımla hiçbir alakası yok. Sadece söylemek istedim size. <laughs> Tekrar yine her zaman biri vefat edince şunu fark ediyoruz ki ben kendim en azından hiç ölmeyecek gibi yaşıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Çok dikkat edin. Yaşam çok kısa. Kimseyi üzmeyin, kırmayın. Bir daha onun günahlarıyla uğraşmayın bence öbür dünyada. Bunu da düşünün. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.